Merhaba, 10 Marifet videolarının bir yenisinde daha beraberiz. Ben sunucunuz Aylin Yalçınkaya. Yanımızda çok sevgili Sibel Akçı var. Sibel'i Turuncu Oda olarak tanıyoruz ve tanıyorlar. <laughs> Siz de tanıyor olabilirsiniz. Bilmiyorsanız da mutlaka sitesine gidip gezip gözünüzü gönlünüzü <laughs> eğleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Sevgili Sibel bize bugün yapımı çok basit bir yılbaşı süsü gösterecek. Bunun için ilgili malzemeler şunlar. <laughs> Siyah kartondan daireler kesip hazırladı Sibel bizim için. İplik lazım, cetvel lazım, tabii kesmek için makas lazım ve bir takım boncuklar gerekiyor.
Evet.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza.
Çok pratik, çok basit bir şey. Birbirinden birer santim küçük olan daireler hazırlıyoruz.
Tamam.
Her dairemizi, hatta şöyle yapsam daha bile kolay olur. Şöyle katladım bir kere.
Ortasından iyice katladım. Tamam.
Sonra diğer taraftan katlıyorum. Yani ortada bir artı işareti yapıyorum şu anda.
Güzel. Merkezi mi belirlemeye çalışıyoruz?
Boş durmayın Aylin Hanım. Lütfen siz de katlayınız.
<laughs> Elbette.
Buyurun. Şöyle artı şeklinde katlıyoruz.
Tamam.
Bunu istediğinden tabii renkte. Ben şimdi siyahtan hazırladım. Bu sene siyah beyaz ambiyansına takmış olduğum için.
<laughs>
Şimdi katladıktan sonra
Artılarımız hazır.
şu noktayı şöyle göstereyim. Şu iki noktayı bu iki noktayla birleştireceğim.
Tamam.
Ki orada da bir tane daha çizgi elde etmiş olacağım.
Hepsine yapacağız galiba, değil mi aynı şeyi?
Evet.
O zaman
Yani şu iki noktayla bu iki noktayı birbirine denk getiriyorum bu şekilde.
tamam.
Şimdi büyükte göstereyim.
Tabii.
Katlıyorum. Bunları içeriye sıkıştırıyorum. Daha böyle gösterelim. Katlıyorum. Bunları içine sıkıştırıyorum.
Evet.
3 tane elde etmiş oldum böylece.
Tamam.
Hemen iğnemi ipliğime taktım. İlkinin ortasından geçirdim. Küçüğü. Büyükten küçüğe doğru sırayla gittim.
Tamam.
Çektim. Çekemedim.
<laughs>
Düğümümüz küçük geldi.
Ama nasılsa delikler hazır. Sıkıntı olmayacaktır.
Evet, delikler hazır. Hemen geçirebiliriz. Yine olmadı.
Belki ucuna minik bir sonrası için hatırlatma olsun.
Ya da daha kalın bir ip kullanabiliriz.
Bir boncuk takılabilir.
Bir tane boncuk çektik hemen. Boncuğumuzu taktık.
Tamam.
İplikten kurtulduk. Şimdi tekrardan katlıyoruz.
<laughs>
İlk katladığımız gibi. Ama bu sefer hepsi üst üste gelecek.
Ay, çok şeker oldu. <laughs>
Evet, böylelikle
Sanırım ilk aşamada izleyicilerimiz bunu yeşille deneyecektir diye düşünüyorum.
bir yılbaşı süsü böyle bir yerlere asabilirler nereye isterlerse. Ama işte kat yerlerinin biraz her zaman daha düzgün olması gerekiyor ki açılmalar, saçılmalar olmasın. İsterlerse yapıştırarak da kullanabilirler.
Tabii yapıştırılabilir. Üstüne başka tarzda düşen boncuğumuza <laughs> benzeyen ya da benzemeyen başka şeyler takılabilir.
Her şey, her şey. Evet.
Daha büyük boyutlarda yapılabilir.
Zaten büyükleri çok güzel oluyor. Ben şimdi küçük hemen hazırladım. Büyükleri inanılmaz muhteşem duruyor. Ama onları hemen söyleyeyim. Diplerinden birbirlerine yapıştırmaları gerekiyor. Böyle durmuyor o.
Çok güzel oldu. Çok teşekkürler. Gerçekten çok yine pratik ve sevimli ve kullanışlı bir fikir ile karşımızda oldu sevgili Sibel. Bence denemeye değer. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs> Hoşça kalın.